Merhaba arkadaşlar. Orijinal yayınlara A Y T matematik denemesinde katı cisim sorusu var bir tane. Bu soruya birlikte bakalım. Şimdi soruda bize ne denmiş? A B'nin on olduğunu vermiş. A B on ise burası çap oluyor. Yani beşe beş diye ayrılacak burası. T H yirmi sekizmiş. Yani şurası yirmi sekiz. C D dörtmüş. Şuranın tamamı dört ise şuraya iki iki kalacak. Yani yarıçapı iki olacak. iki buraya, iki buraya. Sorudan sonra ne demiş? Başlangıçta içi su dolu, su ile dolu olan şekildeki dik dairesel koninin içerisindeki suyun bir kısmı bir hortum yardımı ile başlangıçtaki içi boş olan yanındaki dik silindire boşaltılıyormuş. Bir süre sonra konide kalan suyun üst yüzeyinin yerden yüksekliği, yani şurası, silindirde oluşan suyun yüksekliğine eşit oluyormuş. Yani şuraya eşit oluyormuş. Buna göre silindir, silindir içerisindeki suyun yüksekliği K C kaç metredir diye soruyor. Yani bize şurayı soruyor. Aynen. Şimdi arkadaşlar ben şöyle başka ne vermiş bize? O T'yi on beş vermiş. O T'nin tamamı on beş ise ben atıyorum şuraya H desem, renk değiştireyim. Şuraya H desem burası on beş eksi H olmayacak mı? Şimdi arkadaşlar bakın şurada bir benzerlik yapmamız gerekiyor. Buraya da X desem ben. X bölü beş H bölü on beşe eşit olmayacak mı? Temel benzerlikten. Şurada şu üçgene bakarsak. Yani X bölü beş eşittir H bölü on beş. Buradan H'ı bulursak bu on beşte on beş sadeleşirse burada üç kalır. H, üçü karşıya gönderirsem H eşittir üç x gelecek. Yani ben H gördüğüm yere üç x yazabilirim. Şurası üç x. Şurası x'ti. Şurası on beş eksi üç x olacak. Şu yüksekliğin tamamı nereye eşit olacaktı? Şuraya eşit olacaktı. O zaman ne olacak burası? yirmi sekiz artı üç x olacak. Şimdi soruya geçelim. Soruda ne demişti bize? Boşaltılan kısım buraya geliyor. Yani şuranın hacmi, silip göstereyim. Şu boşalan kısmın hacmi şuraya eşit olacakmış. Yapayım. Buranın hacmini nasıl bulurum? Koninin tüm hacminden şu küçük alan, küçük hacmi çıkarırsam şurayı elde ederim. Çıkarayım. Yani tüm hacmi ne olur? Pi r kare. R karesi R'si beşti. yirmi beş. H'ı kaç? H'ını da on beş vermişti değil mi burada? H'ı da on beş. Pi r kare h bölü üç eksi şu küçük hacmi çıkaracaktım. Şu küçük hacmi çıkarayım. Şurası üç x'ti. Şurası x'ti. Yarıçapı da x'ti. Yani pi r kare çarpı yükseklik bölü üç. Ne eşit olacak? Silindirin yüksekliğine eşit olacak. Silindirin hacmine eşit olacak. Yani pi r kare. R'si de iki idi burada.
Çarpı h. Yani yirmi sekiz artı üç x. Şuradan pi'ler sadeleşir. Pi'leri götüreyim. beş ile üç sadeleşsin. Burada beş kalır. beş çarpı yirmi beş yüz yirmi beş yapacak. yirmi beş, yüz yirmi beş. Şuradan üçler sadeleşirse x küp kalacak. Şu dördü dağıtırsam yüz on iki artı on iki iki kalacak. yüz on ikiyi karşıya atayım. X küpü de diğer tarafa atayım. Yani on üç eşittir x küp artı on iki x olacak. Buradan da x ne gelecek? bir gelecek arkadaşlar. Bana nereyi sormuş? K C'yi sormuş. K C de şurası değil miydi? Yani yirmi sekiz artı üç x. yirmi sekiz artı üç çarpı birden otuz bir gelecek arkadaşlar. Yani cevap Cizre.